Ne yapalım örümceğe?
İğne yapalım. İğne yapmayalım değil mi?
İğne yapmayalım mı?
Yapmayalım.
Ne yapalım?
Onu iyileştirelim. İyileşsin.
Nereye götürelim?
Hastaneye, bizim hastaneye.
Hastaneye mi götürelim?
Evet, kolu da hastaneye götürecek, bunu da.
Ama
Parça oldu, benim arkadaştı.
Senin arkadaş mıydı?
Evet.
Ne oldu arkadaşına?
Ölmüş.
Ölmüş mü?
Evet. Yeni buldum. Orada altında buldum.
Yeni bulmuşsun arkadaşını, ölmüş mü?
Öldü. Benim arkadaşım.
Ne yapalım o zaman?
İyileştirelim. İyileştirelim.
İyileştirelim mi?
Evet.
Doktora mı götürelim?
Bunu kolundan takalım.
Tamam, doktor kolunu da yerine taksın o zaman.
Tamam, ona hemen iyileştirelim. İyileştirelim onu ama.
Tamam.
Beni tatlı öldü. Biraz var öldü.
Hayvan öldü, evet.
Benim arkadaşımdı.
Senin arkadaşın mıydı?
Evet.
Oo.
Şu an benim arkadaşımdı.
Senin arkadaşındı. Tamam, doktora götürürüz, o düzeltir. Doktor onu düzeltir.
Kolunu da bağlar.
Kolunu da bağlar tabii.
Önce şu bir bağladım ben şu.
Tamam, sen şimdi ağlama, baba onu doktora götürsün, tamam mı?
İğne mi batıracak?
İğne batırmayacak. Doktor onu ilaç verecek sadece. İğne batırmayacak.
İlaç mı verecek? Ama ağzı yok.
Ağzı var onun, minicik ağzı var.
Ağzı mı?
Hı hı. Sen göremezsin. Minicik, doktor onu ilaç verebilir.
Bir de bağlar kolunu, sonra da takar.
Evet, düzelir sonra, merak etme.
Anneciğim, benim arkadaşım geçirdi.
Tamam, arkadaşın düzelecek hadi. Baban doktora götürecek şimdi onu, tamam mı?
Götüreceğim mi?
Götürecek doktora.
Ben de geleceğim.
Hayır, onu doktora götürecek, düzelince sana getirecek.
Tamam.
Tamam mı? Hadi.
Hadi o zaman. Hadi.
Hadi.